Hepinize arkadaşlar, bugün arkadaşlar maçım arkadaşlar Laz geldi arkadaşlar. Şöyle arkadaşlar size göstereyim. Ekran kutusu da alacağım arkadaşlar. Bakın arkadaşlar, maçıma Laz geldi arkadaşlar. Şöyle nerede yazıyor şöyle. Arkadaşlar maçıma Laz geldi. Şöyle gerçek Laz'mış bilmiyorum. Aa, skip vereceğim arkadaşlar ben yani kusura bakma ama skip vereyim. Arkadaşlar maçıma bakın Laz geldi. Bakın şurada Laz. Yani mor olan Laz arkadaşlar. Maçıma Laz geldi. Acaba gerçek mi Laz mı? Yoksa şu an Laz yayında değil herhalde. Yayında değil. Öylesine oynuyordur. Belki Laz'dır. Belki bilmiyorum. Laz olabilir mi? Şu an hadi oy verin hadi ya. Hadi oy verin. Potter. Bu Laz'ı takip edeceğim arkadaşlar. Şu an iki kişiymiş. Ya bipten arkadaşlar Turkcell'liyim. Bipten mesaj geliyor. Turkcell'i de hiç sevmem. Öykü hadi Öykü. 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 Herkes skip verdi. Aa, birisi Laz abi vermiş. Laz abi nasıl verirsin? Laz abi nasıl verirsin? Arkadaşlar Laz'a verdi gördünüz. Arkadaşlar yoruma Laz yazın arkadaşlar. Laz adamdır yazın. Yorum arkadaşlar herkes Laz adamdır yazsın arkadaşlar. Laz adamdır. Laz adamdır abi. Laz'dan şüphelenmiyorum. Laz abiden şüphelenmiyorum. Ali abi. Ali abi, Ali abi neredesin? Ali abi. Ali abi. Şimdi Ali abinin şimdi belki Ali abidir. Gerçektir inşallah. Bence gerçek. Kesinlikle gerçektir. O çekem yaptırayım. Çekem. Yaptıramadım. Önce o yaptırdı. Kaç çekap yaptıracağım. Çekap yaptıracağım. O yüzden Laz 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 Laz. Çek yaptır. Ben de çekap yaptırayım. Abi tam çekap yaptırırken ne yapıyorsun kanka ya? Abi ne oldu? Kimse ölmemiş. Kanka niye böyle yapıyorsun kanka? Kanka arkadaşlar adım Bru. Lan Laz oyundan çıktı. Arkadaşlar Laz oyundan çıktı arkadaşlar. Bizim de arkadaşlar biz de çıkmamız lazım arkadaşlar. Laz çıkarsa biz de çıkarız. Çıktım. Ama çıktım diye sertlik yaptım arkadaşlar. Laz çıkarsa arkadaşlar ben de çıkarım. Çünkü Laz adamdır. Neyse arkadaşlar bu videoyu sonlandırıyorum. Yani keşke kısa oldu arkadaşlar. Biraz 2,5 dakika oldu. Maçıma Laz geldi arkadaşlar. Şöyle konuşmak istiyorum. Maçıma yorum arkadaşlar yazın yani. Gerçek Laz mı yoksa şey değil mi? Adımı da Laz koyuyorum lan. Hadi bakalım Laz koyuyorum adımı. Adıma Laz koyuyorum. Bir de büyük harfle koyayım da belki gerçek sanarlar. Laz. Adımı da Laz koydum arkadaşlar. Neyse arkadaşlar burada videoyu sonlandırmak arkadaşlar. 200 bin abone olalım arkadaşlar. 200 bin abone olurum ya. Şu an arkadaşlar 173 aboneyiz arkadaşlar. 200 abone olalım arkadaşlar. Not: bu video pazar günü çekilmiştir. Ne zaman geleceği bilinmiyor. Hoşçakalın. Bay bay. Yorumlar arkadaşlar Laz adamdır yazın arkadaşlar. Laz adamdır, gerisi yalandır yazın. Bakın Laz adamdır, gerisi yalandır. Bay bay. Kapatamadım bro.